Herkese merhaba, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim ciğer kızartma. Buyurun hemen başlayalım bu güzel lezzete. Öncelikle 2 adet patatesimizi küp küp doğrayıp kızgın yağda kızartalım. Patatesimiz kızarırken biz ciğerimizin hazırlığına başlayalım. 1 çay bardağı un, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 çay kaşığı kadar da tuz ilave edip bu unu karıştıralım. 250 gram kadar ciğerimizi küp küp doğrayıp tamamen temizleyip yıkayıp suyunu tamamen süzdükten sonra unumuzun içerisine alalım. Suyu tamamen süzüldüğünden emin olalım. Her tarafına gelecek şekilde una bulayalım. Fazlalık ununu bir süzgeç yardımıyla dökelim. Fazlalık ununu döktüğümüz ciğerlerimizi bol kızgın yağda devamlı karıştırarak 3-4 dakika kadar kızartalım. Devamlı karıştıralım, birbirine yapışmasın. Kızaran ciğerlerimizi ağzı kapaklı bir kabın içerisine alalım. İçerisine tuz, kırmızı biber, karabiber, kimyon, kekik ekleyelim, karıştıralım. 2-3 yemek kaşığı kadar da kızarttığımız yağdan da ilave edebiliriz. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir 5 dakika kadar demlenmeye bırakalım. Ağzını kapatalım, demlensin. Yanında sunmak için 1 adet soğan, 1 tatlı kaşığı sumak, bir miktar da tuz ekleyip soğanımızı güzelce karıştıralım. Bunu da ciğerimizin yanında sunmak için hazırlıyoruz.
Bütün malzemelerimiz hazır. Servise geçebiliriz. Gerçekten şahane bir lezzet. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.